Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?
Eroin gibi bir şeye bağlandım. Hiç yapmayacağım şeyleri yaptırıyor bana. Cebimde para var mesela, ben hırsızlık yapıyorum mağazada.
Neydi ismin? İsmin neydi?
Özgür.
Özgür. Seansın kaydını ve yayın haklarını veriyor musun bize?
Yani yayın hakkını bilmiyorum hocam, hani ben de bir izledikten sonra belki hani he, öyle olursa daha iyi olur hocam.
<laughs>
He?
Yayın hakkını veriyorsan kaydedelim, vermiyorsan kaydetmemizin anlamı yok.
Ya yayın hakkını vereyim ama yani
Heh.
bilmiyorum ki hocam, şimdi bir sürü herkes izliyor yani akrabalarımız var, eşimiz var, dostumuz var, düşmanımız var.
Nereden tanıyacaklar seni? Şey yaparız, kamufle yaparız gerekirse. Ama senin gibi bir sürü sorun yaşayan insanlar da var. Onlar da en azından
Sigara içiliyor mu burada hocam?
içersin. Onlar da en azından kurtulmuş olurlar. Yani onlara da örnek olur yaşadıklarım.
Hı?
Senin gibi bu sorunu yaşayan bir sürü insan var yani.
Tamam. Vardır değil mi bende yani? Var değil mi hocam?
Tabii tabii var.
Ben küçüklüğümden beri yaşıyorum hani sıkıntıları ben. Yani hiç aksilikler beni bırakmıyor.
Hı hı.
Bütün belalar, musibetler hep beni buluyor. Yani geçen yazdım size, ben Fesleğen'de Eyüp Sultan Türbesi'ne gittim. O gün dükkanıma 15 kişi geldiler. Silahlı kılahlı. Hani
Sen ne iş yapıyorsun?
ben oto yıkama yapıyorum şu anda. Oto yıkama işi yapıyorum burada Gazi Osman Paşa'da.
Hı hı.
Hani orada semtin çocukları, onlar da hani uyuşturucu satıyor. Hani onlarla da tersiz. Hani neredeyse bende de pompalı tüfek vardı. Neredeyse hani cinayet olacaktı orada. Hani Allah'tan dualarımızdan belki ezanın hürmetine. Hani bir şey olmadı yani. Hani çok büyük sıkıntılar yani üzerime gelmeye başladı bu aralar.
Ne yaşıyorsun? Ne zamandan beri ne sıkıntı yaşıyorsun?
He. Ya ben bu sıkıntıları çok eskiden beri, ben hapishaneye yattım 8 sene boyunca hocam. Ben cezaevinde bile bana musallat oldular yani.
Hı hı.
Ben hani menzile gittim 4-5 sefer sofu oldum. Cezaevindeyken bir tane bir kere musallat oldu gene, ben ayet okuyorum. Her ayete muhalif bir şey kafamda, beynimde benimle konuşuyor. Her ayete muhalif bir şey benimle konuşuyor. Hani en son bir gece beni dövdü mesela, hani bir dövdüğünü hissettim yani. Hani dayak yediğimi hissettim gece hani yatarken.
Gece yatarken bir cinin seni dövdüğünü hissettin.
Aynen öyle ya, vuruyor yani, bir şeyin vurduğunu bana hissettim yani. Yani bunları hissettim.
Hı hı.
Yani Ondan sonra ne bileyim bu eşime yapmışlar büyü diyorlar. Bilmiyorum eşimle bana işte yani kadın bayıldı en son işte
Hocalara gittiğinde de sana büyü yaptıklarını söylüyorlar.
bir sigara yakayım hocam be. Müsaaden var mı?
Biraz sonra, biraz. Biraz sonra.
Çok stres yaptım. Bir yakayım bir sigara be.
Relax ol, relax.
Tamam işte sigara yakayım biraz relax olurum belki.
Tamam, yak bir sigara bakayım. Herhangi bir uyuşturucu falan kullandın mı?
Kullanıyorum hocam. Eroin kullandım diyorum ya, iğne yaptım kaç sene boyunca kendimi öldürmeye vurdum bir de yani. Öldürmek için kendim yani.
Kaç sene önce kullanıyordun eroin?
4-5-6 sene önce kullanıyordum. Şimdi tekrardan başladım. 3-4 aydır. Hapishaneden de yeni çıktım ben. 6-7 ay oldu.
Ne kadar oldu çıkalı?
6-7 ay oldu çıkalı. 6-7 aydan beri zaten hani başıma gelmedik şey kalmadı. Bir sürü sıkıntılar, bir sürü hani dertler, belalar, musibetler. Ben bunu yani hayatta ağzıma koymazdım o illeti. Ondan kurtulmuştum. 5-6 senedir hiç ağzıma sürmedim. Baktım bunu tekrardan ben buna düştüm yani uyuşturucuya düştüm.
Esrar.
Esrar değil, eroin.
Eroine.
Eroin yani en kötüsü.
Hı.
Krizi var, hastalığı var, pisliği var. Çok kötü bir şey yani. En pisliği.
Kullanmadığın zaman krize giriyor musun?
Giriyorum tabii. Cezaevindeyken. Ondan sonra işte eşime yapmışlar büyü. O zamanlar benim üzerime geliyorlardı. Kulaklarım çınlıyordu. Çok aşırı derecede çınlıyordu. Bir de beynimi sarsıyorlardı böyle sarsılıyordu sanki. Kadına yapmadıklarını bırakmamışlar. Anlattı sonradan anlattı işte. O hoca geldi işte. Bir tepsiye işte su koydu. İçine ayetel kürsü koydu. Bir tane para koydu. Böyle paranın altına bir ip koydu. İpin de böyle şey yaptı. Bir tane de şişe buraya. İkimizin parmaklarını da böyle tepsiye koydurttu. Ona isimlerini zorla söylettirdi. Bıçakla bıçağın üstüne Arapça bir şeyler yazdı. Bıçakla zorla ona onların isimlerini söyletti. Söylettikçe onlar şişenin içine düşüyormuş. Ondan sonra şişeyi aldık biz bir mezarlığa gömdük. İşte gömdüğünüz yere sakın geri dönüp bakmayın falan dedi. O şekilde hani şeyler yaşadım. O zamanlar öyle bayağı bir bana musallat oldular. O zamanlar bayağı bir
Babana el kaldırdın mı hiç?
babama üzerine yürüdüm ama el kaldırmadım.
İttin mi hiç?
İtmiş olabilirim evet.
İttin mi itmedin mi?
İttim galiba hocam.
Anneni?
Annemi ittim.
Kaç sene önce oldu bu olay?
Eski, çok eski.
Kaç yıl? Kaç yaşındasın şu an?
38.
38.
16-17 yaş.
İşte evet, o yaşlardayken
O yaşlarda.
babamın üzerine yürüdüm. O da babaannem bana bakıyor diye asiydim, evet.
Biraz asiydin.
O da babaannem bana bakıyor, babaannem ona yüz veriyor diye o da babaanneme bağırıyor, çağırıyor. Babaanneme küfür ediyor ediyor. Ben de babaanneme sen nasıl bağırırsın, çağırırsın diye öyle üzerine yürüdüm işte.
Baban sağ mı?
Yok, öldü, vefat etti.
Ne kadar oldu öleli?
Depremde 99'da öldü.
Annen sağ.
Annem sağ.
Annenle birlikte kalıyorsun.
Hı hı.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz hocam.
Senden büyük.
Küçük kız kardeşim var.
Onda problem var mı?
Yok, hiçbir problemi yok. O gün hiç problemi yok.
Senden önce hiç annenin çocuğu ölmüş mü?
Ölmüş galiba.
He?
Ölmüş galiba. Ölmüş derken hani doğup da ölmüş değil de aldırmış galiba. Bilmiyorum ki onu tam bilmiyorum. Ama var öyle bir şey var galiba hocam.
Doğduktan sonra böyle 1-2 ay yaşayıp ölen falan var mı?
Yok, yok, yok.
<coughs> Baban nereli?
Babam Bulgaristan göçmeni. Ya İstanbul doğumlu ama.
Hmm. Hoca kaç tane hocaya gitti şu ana kadar?
Ben bir tane bir Hanife teyze var mahallede okuyor. Ona gittim. Bir de işte o dediğim hoca geldi bize. İşte ailesi getirdi, eski eşimin ailesi. Onunla da ayrıldık zaten sonra. Boşandık yani.
Böyle omuzlarının arkasında, sırtında sürekli bir ağrı var mı?
Oluyor, var.
Bir ağırlık.
Var ama. Aynen var yani.
Daha sonra babanla çok tartıştınız mı? Dargın mıydınız öldüğünde?
Tartıştık da yok. Ölmesine yakın düzeldi aramız yine.
İyiydi diyorsun.
Ölmesine yakın. Ben hapishanedeydim. Hapishaneden kaçtım. Firar ettim. Ondan sonra işte Edirne cezaevinden firar ettim.
Hangi hapishanede?
Edirne Açık Cezaevinden firar ettim.
Hmm.
Ondan sonra işte o zamanlar aramız biraz biraz iyiydi. İyiydi yani o zamanlar. Fazla da yaşamadım.
Helalleştin mi hiç babanla o konuda?
Ya helal ya o yani el kaldırma konusunda mı? Yok, helalleşmedim öyle de. Helalleşmedim, helalleşemedim. Ben de çok üzülüyorum.
Anne baba üzerinden gelen bir etki var üzerinde. Bunun tedavisini yapacağız. Anne babaya el kaldırmaktan kaynaklı.
Karımın da çok bedduası var, eski karımın da. Ona da çok çektirdim.
Dövdün mü çok?
Ona da çok çektirdim.
Çocuğun var mı ondan?
Var, iki tane kızım var.
Görüyor musun çocuklarını?
Hiç görmüyorum.
O nerede? Evlendi mi sonra?
Yok, evlenmedi, edinmedi.
Görüşmüyorsun ama.
Yok, görüşmüyorum.
Evlendin mi sen sonradan?
Ben evlendim. Şimdi bir tane daha çocuğum var 2 yaşında.
Eşinde problem var mı?
Eşim de çok şey agresif, çok şey agresif yani sinirli, çok sinirli, aşırı sinirli.
Sinirli.
Çok beddua ediyor o da.
Nasıl beddua ediyor?
Ya beddua, hep beddua yani işte o da beddualar var işte.
Sürekli lanet mi okuyor?
Lanet okumuyor, beddua işte.
Sana mı beddua ediyor?
Beddua ediyor. Roman kızı bu. Yani romanlar ederler öyle, onlar da şey yani ağızlarında tesbih gibi olmuş yani.
Vazgeçmiyor.
Ama öylesine yani ağızdan ediyor, şeyden etmiyor yani, kalpten etmiyor yani. Öyle kalpten.
Ne kadar kalpten etmese de beddua bedduadır ya.
Yani onların ağzında tesbih olmuş. Yani öyle şeyinden etmiyor yani, öyle bir şeyden değil. Ama ediyor.
Namaz falan kılıyor mu?
Ediyor. Namaz mı? Arada kılıyor. Arada kılıyor.
Sen kılabiliyor musun?
Ben kılmıyorum. Bayağıdır kılmıyorum.
Ne kadar zamandır?
Bayağı oldu. İşte dün kıldım. İki rekat namazı dün kıldım. Tövbe namazı.
Tövbe namazı. Zorlandın mı kılarken çok?
Biraz zorlandım. Biraz zorlandım ama o kadar çok değil. Hocam.
Hallederiz, sen merak etme. Elini tak oradan aslan.
Tamam.
Böyle dur bakalım. Euzu bi kelimetillahi tammeti min külli şeytani ve hameti ve min külli aynin lamme. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. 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 Hissettin mi şimdi çekilmeyi?
Böyle çok az.
Böyle duracağım. Pişir ayaklarını. Serbest bir şekilde dur bakalım. Şuranda ağrı var mı? Hı? Yok. Şurada. Şurada. Hı. Bir çıkar gömleği, nasıl şuraya bakayım. Şurada. Bir şuraya ayaklarını.
Yat yüzüstü bakayım.
Yüzüstü mü?
Hı hı.
Sırt üstü mü?
Yüzüstü. Ellerini şöyle koy. Var mı burada?
Yok hocam.
Şurada.
Yok.
Şimdi var mı ağrı?
Yok hocam.
Şurada. Hı?
Yok.
Burada.
Yok hocam.
Burada. Burada.
Yok hocam.
Yok mu burada?
Orada biraz sanki oldu ama çok değil.
Bu tarafta pek yok.
Bu tarafta.
Şurada var mı ağrı?
Yok hocam.
Şurada.
Yok hocam. Siz bastırınca şey yapın. Bastırdınız.
Anneye babaya el kaldırdığım için bir kısas yapacağım, tamam mı?
Tamam.
160 kez vuracağım.
160 kez.
80 anne hakkını çiğnediği için, 80 de baba hakkını, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra vücuttaki enerjiyi bir temizleyeceğiz. Sen biraz dayanıyorsun acıya. Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?